Çok özel bir müze, e, moda müzesi diye bilinen Palais Galleria, Galleria, e, Galliera, Palais Galliera, yanlış telaffuz etmeyelim. E, bu mekan aslında çok özel bir mekan. E, saray, e, mini bir saray gibi bir müze alanı. E, ve e, burada İstanbul e, evi diye e, tanıtım ve resepsiyonumuzu gerçekleştireceğimiz dünya spor camiasına, özellikle olimpiyat e, dünyasının çok önemli yöneticilerine e, ve Fransa'da bulunan çok kıymetli e, spor dünyasının insanlarına, aynı zamanda e, bir kısım e, şehirlerin yöneticilerine mutlaka e, özenli bir biçimde e, burada İstanbul'u anlatacağız. İstanbul'un spor yolculuğunu anlatacağız. İstanbul'un e, aynı zamanda e, nasıl bir hazırlık yaptığını, altyapı olarak da nasıl bir altyapı süreci e, yönettiğini e, en şekilde hissettiren bir buluşma olacak. İçeride sergilerimiz var. Çok güzel bir İstanbul spor ve marat olimpiyat yolculuğunu anlatan bir sergimiz var. Özellikle Paris'te yaşamı geçen çok değerli sanatçılarımızın bir sergisi var. Aynı zamanda İstanbul altyapı sürecini anlatan bir mekanımız var. İç avlusunda çok özel bir çalışma yapıyor arkadaşlarım. Özellikle orada resepsiyon vererek İstanbul'u tanıtacağız. Milli Olimpiyat Komitemizle birlikte burayı koordine ediyoruz. Hem Milli Olimpiyat Komitemize teşekkür ediyoruz hem de Türk Spor Camiası'nın yöneticilerinin tümüne şimdiden teşekkür ediyoruz. Umuyorum burada özel bir çalışmayı birlikte yürüteceğiz. Burada hedefimiz iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunlarına ev sahipliğini yaptığımızı ve bunu yaparken nasıl bir hazır kent olduğumuzu hem spor ruhuyla, sporcu ruhuyla e, nasıl bir e, ortam var ettiğimizi paylaşacağız. Tabii bu gördüğünüz mekanlarda e, etkinliklerimiz olacak. Bazı maçları buradan naklen vereceğiz. İç bölümde söyleşilerimiz var. Söyleşilerimizin e, yanı sıra bir o dediğim ilk gece, yani yedi sekiz Ağustos'un yedisi akşamı da spor camiasına İstanbul anlatacağımız bir resepsiyonumuz var. sekizi akşamı ise daha Kapsayıcı bir biçimde e, özellikle e, Türk vatandaşlarımızı, Paris'te yaşayan e, özellikle vatandaşlarımızı ya da yolu buraya düşmüş olup bize eşlik etmek isteyen e, vatandaşlarımızı da keyifle bekliyor olacağım. Yani yedisinde e, resepsiyonda uluslararası camiaya İstanbul'u anlatacağız. Sekizinde ise daha kapsayıcı bir buluşmayla e, başta Paris'te yaşayan e, değerli vatandaşlarımızı, e, camialarımızı bekliyoruz. E, bu süreçte tüm e, güzel anlayışıyla bize misafirperverliğini gösteren ve işbirliğini üst seviyede hissettiren Paris Belediyesi'ne ve sevgili e, arkadaşımız değerli belediye başkanı Anne Hidalgo'ya çok teşekkür ediyorum ve ekibine. E, gördüğünüz bu mekan e, dediğim gibi normal zamanda Moda Müzesi diye geçen bir mekan. Aynı zamanda yanında çok güzel bir kafe hizmetiyle e, insanların sıklıkla buluştuğu bir mekan. Tam karşımızda e, yine e, Olimpiyat camiasının e, e, V I P, e, daha doğrusu Dünya Olimpiyat Komitesi'nin, e, I O C'nin e, V I P misafirlerini misafir ettiği bir alan e, söz konusu. E, ve böyle merkezi bir alanda görüyorsunuz hemen karşımızda Eyfel Kulesi'nin bulunduğu, çok güzel bir bahçesinin olduğu e, bu alanda İstanbul'umuzu tanıtarak esas yolculuğumuzun iki bin yirmi yedi değil daha sonrasında iki bin otuz altı olimpiyatlarının İstanbul'da olması e, konusundaki kararlılığımızı gösteren bir buluşma olacak. E, ben inanıyorum e, çok e, inançlı bir kitleye sahibiz. Uluslararası alanda e, muazzam bir e, toplumsal işbirliğiyle, yani on altı milyon İstanbullu'nun katılımcılığıyla çok güzel bir olimpiyatı dünyaya ve olimpiyat sürecine hediye etmiş olacağız. Ee, bizim de böyle bir olimpiyat, bir olimpik buluşmaya, ki olimpiyat deyince yanlış anlaşılamasın, hem olimpiyat oyunları hem paralimpik oyunlarını bir arada yapacağımız o buluşma olimpiyat sürecine de çok ciddi katkı sunacak. İstanbul'a da çok ciddi katkı sunacak. E, Türkiye'mizin bütün dinamikleriyle, merkezi idareyle, hükümetiyle, yerel yönetimiyle, olimpiyat camiasıyla, spor camiasıyla, işbirliğiyle umarım iki bin yirmi yedide ve iki bin otuz altıda çok başarılı oluruz. Paris'ten bir kısım yarışmalar izledim. Biraz sonra da yine bir kısım yarışmalar izlemeye devam edeceğim. Yarın İstanbul'dayız. Umarım sabah yola çıkmadan kadın voleybol takımımızdan da iyi bir sonuç alır. İstanbul'da buluşuruz. Hepinizi sevgiyle güzel bir pazar gününden Paris'ten kucaklıyorum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.